Sen yine mi oraya çıktın? Sen yine mi oraya kaçtın? Seni alamayacağımızı zannediyorsun değil mi oradan? Ben seni oradan alamam zannediyorsun. Oğlum senin bu yükseklerle ne alıp veremediğin var. Lan nerede istemediğim yer var oraya gidiyorsun. Hadi in aşağıya. Aşağı in aşağıya. Aşağı in aşağıya. Yine korktun mu sen? Sen neden korktun? Ne ne ne? Veyek veyek. İn aşağı. Atla aşağıya. Hadi. Gözün kesmiyor. Gözün kesmiyor değil mi? Gel beni al diyorsun. İn aşağı. Hadi oğlum. Hadi babacık in aşağıya. Hadi anlaşalım. Seninle anlaşalım, in aşağıya. Hadi ben seni seveyim, in aşağıya. Ben seni öpeyim. Öpçük öpçük yapalım hadi. Gel.